Mozart 1756 yılında Salzburg, Avusturya'da doğmuştur. Klasik dönem bestecisidir. Her dönem birbirine tepki olarak doğduğu gibi klasik dönemde barok döneme tepki olarak doğmuştur. Barok dönemde görkemliliğin, abartının, süslemelerin, yoğunluğun ortaya çıktığı bir dönem iken klasik dönem mükemmelliyetçiliğin, berraklığın, zarafetin, esprinin öne çıktığı bir dönemdir. Mozart'ın hayatını en çok etkileyen besteci Johann Sebastian Bach'tır. Ortalama 600 yapıtı olan Mozart'ın eserlerinin 22 tanesi sonattır. Eserleri Köchel katalog numarasına göre sıralanıp derlenir. Müziğin her alanında beste yapmış ve her alanında da başarıya ulaşmış bir bestecidir. Dünyada en çok tanınan brand, yani marka haline gelmiş bir klasik müzik bestecisidir. Bugünkü programımda Mozart'ın meşhur sonatlarından Köchel 310 sayılı La minör sonatının birinci bölümünü sunacağım. Bu sonatta sonat allegro formunun kurallarına göre ana tema La minör olarak seslenir. Genelde sonat formlarında sergi, ekspozisyon, A tema tonik, B teması dominant. Gelişme, development kısmında A teması tonik, B teması dominant olarak ilerlerken röpriz, reekspozisyon, A teması tonik, B teması toniktir. Ama bu sonatta yardımcı tema kendi ilgi majöründe görülür. Ana tema La minör, sayfanın sonuna doğru yardımcı temayı Do majörde ışıklı bir tonda görüyoruz. Buna teknik farklılıklar da dahildir. Yardımcı tema hızlı aralıklarla gösteriliyor, yani 16'lık notalarla. Gelişme kısmında ana tema yardımcı tema tonunda, yani Do majörde görülüyor. Genelde bu bölümde birçok tona modülasyon, La majör, Re minör, Sol minör, Do majör, Si majör, Mi majör, La majör, Re minör, Mi minör, La minör tonlarına modülasyon görüyoruz. Sol elde yardımcı temanın hareketliliğini hatırlatan eşlik duyulmaktadır. Mi majör akor üzerinde kromatik gam ile röpriz bölümüne hazırlık yapıyoruz.
Eserin sonunda diminish eksiltilmiş akorları kırık arpej pasajıyla mi majör ve la minör seslerinin arpeji ve akorlarıyla la minör çevrim akorlarıyla eseri sonlandırıyoruz. Mozart bu sonatı 1778'de hayatının en trajik zamanlarından birinde, yani annesinin ölümü sırasında bestelemiştir. Az sayıda olan minör sonatlarından biri olan bu sonatı seslendirmeyi çok seviyorum.